TRT arşivinden bu hafta inceleyeceğimiz film bir cenaze töreninden sahneler barındırıyor. Toplam 5 dakika 20 saniye uzunluğundaki görüntüler bir künye ya da başlık olmaksızın başlıyor ve aniden kesiliyor. Buna karşılık sahneler zamansal bir sırayı takip ediyor. Aralarında da 3 adet yazılı levha var. Dolayısıyla seyrettiklerimiz işlenmiş, kurgulanmış daha uzun bir filmin bir parçası olmalı. Başı ve sonu kayıp görünüyor. Bununla birlikte olayı anlamak mümkün. Eksik de olsa filmde içeriği çözmek için bir takım veriler, ipuçları mevcut. Öncelikle cenazenin mekanının İstanbul olduğu kesin. Cenaze alayı filmin ikinci dakikasının 50. saniyesinde Karaköy'den geçiyor ve Sirkeci yönünde ilerliyor. Hem yazılı levha hem de görüntü buna şüphe bırakmıyor. 5. dakikanın 10. saniyesinde görülen bir başka yazılı levhada yine İstanbul'da olduğumuza işaret ediyor. Cenazenin Çemberlitaş'ta tramvay yolu üzerindeki Sultan Mahmut Türbesi'ne gömüleceğini anlıyoruz. Böylece filmin nerede çekildiği sorusu cevaplanmış oluyor. Bir, belki daha fazla kamera İstanbul'da Karaköy'den Divan yoluna uzanan hat üzerinde bir cenaze alayının geçişini görüntülemiş. Sıra filmin çekildiği tarihin tespitinde.
Filmin 5. dakikasına doğru görüntüye gelen yazılı levhada Cumhurbaşkanından ve Büyük Millet Meclisi'nden bahsedildiğine göre Cumhuriyet ilan edilmiş olmalı. Buna göre Atatürk zamanında Latin alfabesinin kullanıma girdiği 1928'den önceki bir tarihteyiz. Kılık kıyafette fesler de henüz varlığını koruduğuna göre tarihi daha da geriye çekebiliriz. Bilindiği üzere fesler 1925'te kullanımdan kalktı. Bu durumda Ekim 1923 ile 1925 sonu arası bir tarihte olmalıyız. Sıra olayda. Atatürk zamanında 1925'ten önce ölüp Sultan II. Mahmut Türbesi'ne defnedilen acaba kim? Asker, polis ve öğrencilerle mahşeri bir kalabalığın katıldığı bu cenaze töreni kimin için düzenlenmiş olabilir? Meşhur ve itibarlı biri olduğu kesin. Cumhurbaşkanının ve Büyük Millet Meclisi'nin temsilcileri de geldiğine göre muhtemelen mecliste bir görevi de vardı. Bu ihtimaller göz önünde tutularak tespit ettiğimiz zaman aralığındaki kaynaklar tarandığında cenaze alayının kimin için kurulduğu kolayca ortaya çıkıyor. Seyretmekte olduğumuz Türkçülük fikrinin ilk akla gelen isimlerinden toplum bilimci, yazar, şair Ziya Gökalp'in cenazesi. Ziya Gökalp 25 Ekim 1924'te öldü, bir sonraki gün defnedildi. Cenazesi Beyoğlu'ndan kaldırıldı. Tıpkı filmde görüldüğü gibi alayla Karaköy üzerinden Ayasofya'ya götürüldü. Burada kılınan namazdan sonra Sultan II. Mahmut Türbesi'ne defnedildi. Ve Tevhid-i Efkar gazetesine göre cenaze töreni filme de alındı. Cumhuriyet gazetesine göre İstanbul'un gördüğü en hazin ve muazzam törenlerden biriydi bu. Nüfusu 1 milyonu bulmayan İstanbul'da bu törene en az 50 bin kişinin katıldığı hesaplanıyordu.
Nitekim filmde de bu görülüyor. Belki düzenleyenlerin marifetiyle, belki kendiliğinden askeri ve siviliyle çok farklı kesimlerin cenazeye katıldığı görülüyor. Her halükarda Ziya Gökalp'e büyük bir veda töreni hazırlandığı anlaşılıyor. Bu büyük kalabalık neden buradaydı? Ziya Gökalp kimdi? Cenazesini kim, nasıl düzenledi? Neden bu kadar özenildi? Binlerce insan 26 Ekim 1924'te kameranın karşısında nasıl bir araya geldi? Ziya Gökalp'in cenazesini izleyen günlerde tüm gazeteler törenin görkemi konusunda hemfikirdi. Büyük bir katılım olmuş, şehremanetinin belirlediği program aksaksız tamamlanmıştı. Yalnız İkdam gazetesinde Ahmet Cevdet'in bir noktaya itirazı vardı. Ona göre Gökalp'in Sultan II. Mahmud türbesine defnedilmesi doğru olmamıştı. II. Mahmud'dan başka Sultan Abdülaziz ve Sultan II. Abdülhamit de aynı yerde gömülüydü. Gökalp, mutlakiyet taraftarı değildi. Bu nedenle padişahların olduğu bir türbe yerine sade bir yere gömülmesi demokratlığına daha uygun düşerdi. Ahmet Cevdet böyle düşünüyordu. Fakat yazdıklarına bakıldığında Ziya Gökalp tam aynı fikirde değilmiş gibi görünüyor. 1913-14'te kaleme aldığı, 1918'de Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak adıyla kitaplaşan yazılarında memleketimizde üç fikir akımı vardır der ve devam eder. Bu akımların tarihi incelenecek olursa görülür ki düşünürlerimiz önce muasırlaşmak, yani çağdaşlaşmak lüzumunu hissetmişlerdir. 3. Sultan Selim devrinde başlayan bu eğilime inkılaptan sonra İslamlaşmak emeli eklendi. Son zamanlarda ortaya bir de Türkleşmek cereyanı çıktı.
Ziya Gökalp'in görüşüne göre çağdaşlaşmak, İslamlaşmak ve Türkçülük birbiriyle çelişkili değildi. Aksine bunlar birbirlerini gerekli kılmışlardı, birbirlerinin sonucuydular. Bunların bir ihtiyacın üç farklı noktadan görülmüş safhaları olduğunu düşünüyordu. Daha Diyarbakır'da lisede okurken muhalefete başladığı Sultan II. Abdülhamit de dahil, kabristandaki hemen herkes bu modern düşüncelerin doğup gelişmesinde, bir programa dönüşmesinde temel bir pay sahibiydi. Dolayısıyla padişahlar ve Ziya Gökalp aynı modernleşme kurgusunun birer parçasıydı. Ziya Gökalp bu akımların hiçbirini icat etmemişti. Ama özellikle milliyetçiliğin Türkçülük vasfıyla sistemli bir çerçeveye oturmasına katkı sağlamıştı. Bunu çağın bir gereği sayıyordu. Dünyanın doğusu da batısı da bize açıkça gösteriyor ki bu asır milliyet asrıdır diyordu. Bu asrın vicdanları üzerinde en etkili kuvvet milliyet mefkuresidir. Ve şunu ekliyordu. Milliyet mefkuresi yani ideali önce gayrimüslimlerde, sonra Arnavut ve Araplarda ve en nihayet Türklerde zuhur etti. İmparatorluğun içinde gelişen farklı grupların milliyetçilikleri karşısında Türkçülük çizgisinde yükselen bu gecikmiş milliyetçilik bir sisteme kavuştukça bir fikir olmaktan çıkabilir, uygulanabilir bir programa dökülebilirdi. Bu programsa ağırlıkla imparatorluğun uzun zamandır hissedilen beka sorununa çare bulmak, hayatını kurtarmak yahut ömrünü uzatmak üzereydi. Nitekim Balkan Savaşları sonrasında Ziya Gökalp, çağdaş bir İslam Türklüğü meydana getirmeliyiz diyordu. Yönetim tekniklerinde ya da bilimde çağın evrensel yöntemlerine başvurmaktan, içini Türklerin tarihinden, dilinden, geleneklerinden bir arada tutan bir unsur olarak İslamiyet'ten örülü bir kültür anlatısıyla doldurmaktan, buna uygun bir toplumsal inşadan bahsediyordu. Ziya Gökalp'in kendisi bu inşanın dilsel ve bilimsel yönünün aktörlerinden biriydi. Bir bilim dalı olarak sosyoloji eğitiminin başlamasına, üniversitede bir bölüm kurulmasına öncülük ederek, Türk ocaklarında çalışarak, Türk Dili, Genç Kalemler, Yeni Mecmua gibi mecralarda yazarak, Denemeleriyle, şiirleriyle okur yazar Müslüman Türk kamuoyuna bellenecek bütünleştirici bir ideoloji sunarak. Bu ideolojiyi politik bir güce aktararak icra eden bir de parti vardı. Ziya Gökalp'in de önde gelen mensuplarından olduğu, bir ideolog vazifesinde bulunduğu İttihat ve Terakki. Ziya Gökalp, partinin önderlerine hayranlığını onlar için yazdığı şiirlerle ortaya koyuyordu. 1915'te Enver Paşa'ya seslenişi hayranlık doluydu. Bir kalpsin ki tereddütsüz şüphesiz, bir ruhsun ki iradeli imanlı. Sen olmasan ihtimal ki şimdi biz kalacaktık Avrupa'da bühtanlı. Herkes meyus iken sendin ümit var. Bu millete ancak senden ümit var. Adeta fikirlerini cisimleştirecek soyut bir hayal, bir simge gibi canlandırdığı, tüm Türkçe konuşanların bir araya geleceği Turan ülküsünü gerçekleştirecek kişiyi onda görüyor gibiydi. Yahya Kemal'in görüşüne göre bu çok köklü bir sevgiydi. Ona göre Ziya Bey Enver'i en sert bir Müslüman taassubuyla seviyordu. Ne Sarıkamış, ne Arabistan cephesinin turfası, ne hak bozgunlukları, ne iaşe ve ihtikar rezaletleri, hiçbir şey Ziya Bey'i bu imanında sarsmamıştı. Başta Sultan II. Abdülhamit'in farklı millet ve görüşlerden muhaliflerini bir araya getiren İttihat ve Terakki'nin giderek bu tavırdan uzaklaşması, milliyetçiliğin hegemonyaya dönüşmesi ve bunun savaşta yarattığı yıkımlar da Ziya Bey'in fikrini değiştirmemişti. Fakat sonuç olarak Ziya Gökalp'in yedi çara meydan okuyan diye tarif ettiği Enver Paşa yenik düştü. Şiirinde geçen semalardan gelen gizli hak sesinin Türkler artık kurtuluyor müjdesi gerçekleşmemişti. Enver Paşa'nın en üst düzeyden sorumlu olduğu Osmanlı cephesi Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmıştı. Enver Paşa, İttihat ve Terakki'nin önde gelen birkaç başka ismiyle birlikte İstanbul'u terk etti. Bundan bir süre sonra Ziya Gökalp de işgal idaresinin Malta'ya sürgüne gönderdikleri arasında yer aldı. 1921'de bir esir değişimi anlaşmasıyla geri dönüp Ankara'ya geçti.
Paşa ertesi yıl Pamir Dağları'nın yamaçlarında öldü. Yalnız Osmanlı Devleti'nin kurtuluşu değil, Gökalp'in bir programdan ziyade soyut bir hayal gibi canlandırdığı, tüm Türk halklarının bir araya geleceği Turan ülküsü de yarım kalmıştı böylece. Bununla birlikte Enver Paşa öldüğü sırada Ziya Gökalp'in şiirine fikirlerini hayata geçirebilecek başka bir icracı güç, yeni bir önder girmişti bile. Mustafa Kemal Paşa. Gökalp 1922'de İzmir'in Ankara ordusu tarafından alınışından sonra ona bir şiirle "Sen dahisin, buna çoktan inandık" diyordu. Hemen ardından eski önderleri anıyor, mefkuresiz rehberlerden pek yandık diye de ekliyordu. Ülkenin topyekün kurtuluşunu, bilimsel ve kültürel olarak da yeniden kuruluşunu artık Mustafa Kemal Paşa'dan bekliyordu. Kurtar bizi iktisadi buhrandan. Mektep, müze, darülfünun isteriz. Halkçılığa uyar kanun isteriz. Terakkimiz her an koşsun isteriz. Kurtar bizi beynelmilel hüsrandan. Ziya Gökalp bu yeni kurucu gücün belli ölçüde bir parçası oldu da. İttihat ve Terakki bitmiş olsa da Gökalp'in ortaya sunduğu fikirler aşınmış değildi. Bunların yeni devletin ideolojisinde de temel bir yeri vardı. Gökalp, Diyarbakır mebusu olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde pek çok heyette bulundu. Maarif Vekaleti, Telif ve Tercüme Heyeti Başkanlığını üstlendi. Batı ve Doğu klasiklerinin çevirisi için girişimlerde bulundu, lise ders kitaplarının hazırlıklarında yer aldı. Fakat Cumhuriyet'in birinci senesi dolarken İstanbul'da hastalandığı gazetelerde duyuruldu. Mustafa Kemal Paşa onunla son bir kez yazıştı ve üzüntülerini dile getirerek yurt dışında tedavi de dahil ne gerekiyorsa yapılacağını beyan etti. Fakat doktorların girişimleri sonuç vermedi. Beyin iltihabı teşhisiyle tedavi edilen Ziya Gökalp'in 25 Ekim 1924'te öldüğü haberi gazetelerde yerini aldı.
Cumhurbaşkanı görkemli bir cenaze töreni için talimat vermiş, Maliye Vekaleti de masraf için İstanbul Belediyesi'ne 500 lira göndermişti. Bütün okullardan öğrenciler, asker, polis, zabıta cenazede hazır bulundu. Ankara'dan Cumhurbaşkanını temsilen Cebeli Bereket Mebusu İhsan Bey, Büyük Millet Meclisi'ni temsilen de Ali Sururi Bey gelmişti. Cenaze, Gökalp'in son günlerini ailesinin ve Fransız rahibelerin refakatinde geçirdiği İstiklal Caddesi'nin girişindeki Fransız Hastanesi'nden kaldırıldı. Cenaze alayında en ön saftan geriye doğru süvari polisler, arkasında zabıta, naathanlar, dedegan, kız mektepleri sıralanmıştı. Sonra Ziya Gökalp'in öğrencilerin omuzlarındaki tabutu geliyordu. Arkasında ise o sırada İstanbul'da bulunan mebuslar, vali vekili, şehremini, kolordu kumandanı, polis, Darülfünun, Türk Ocağı, erkek okulları öğrencisi ve esnaf cemiyetleri yürüyordu. Topluluğun sağında silahları matem gereği aşağı çevrilmiş bir askeri kıta ve polis, solda da jandarma ilerliyordu. Alay bu halde Şişhane yoluyla Karaköy'e indi. Köprü, Eminönü, Salkım Söğüt, Alemdar Caddesi, tramvay yolu üzerinden cenaze namazının kılınacağı Ayasofya Camii'ne gelindi. Namazdan sonra divan yolu üzerinde 2. Mahmut Türbesi'ne varıldı. Türk Ocağı namına Genel Sekreter Fethi Bey, Azerbaycan Türkleri adına Resulzade Emin birer konuşma yaptı. Onları öğrencilerin ve Darülfünun Emini İsmail Hakkı Bey'in konuşmaları izledi. Ziya Gökalp bunun ardından çelişkilerle, iniş çıkışlar ve ikiliklerle dolu bir modernleşme hikayesini hatırlatan bir kabristanda bu sürecin bir aktörü olarak yerini aldı. Bundan sonrası hatırası içinde iniş çıkışlarla dolu olacak, siyasi iklime göre unutulacak ya da kuvvetle tekrar hatırlanacaktı.
Bu film nerede çekildi? İstanbul'da. Bu film ne zaman çekildi? 26 Ekim 1924'te. Bu filmi kim çekti? Bu konuda bilgiye rastlamadık. Bu filmdeki olay nedir? Ziya Gökalp'in cenaze töreni.